Sevgili anne adayları, bugünkü konuşmamızda size kısaca gebelik haftaları ile ilgili kısaca pratikte bilmemiz gereken bazı bilgileri sunacağım. Konuşmama başlamadan önce gebeliğin bir hastalık olmadığını hepinize hatırlatmak istiyorum. Bunun doğal, fizyolojik bir olay olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gebelik 40 haftalık bir süreç. Biz genel anlamda 40 haftalık bu gebeliği 3'e bölüyoruz. Trimester dediğimiz, yani 3 aylık dönemlere baktığımız zaman 1. 2. ve 3. trimester olarak bunları sıralayabiliriz. Şimdi ilk 3 haftalık dönem hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum size. İlk 3 haftalık demek yani 12 haftalık bir süreçtir bu. 12 haftalık süreçte 1. 2. 3. hafta olarak baktığımız zaman insanoğlunda gebelik süreci 280 gündür. Biz bunu şöyle hesaplıyoruz. Anne adayının son adet tarihini baz alarak hesaplanır. Yani son adet tarihi 1'e 1 2011 olan bir gebe adayının 280 gün sonra doğum yapacağını hesaplarız. Tabii ki burada bilmemiz gereken bazı şeyler var. Gebelik öncesi <clears throat> işte yumurtlama ne zaman olur? Bu yumurtlamanın sonucunda neler ortaya çıkar gibi. 28 günlük bir adet sürecine baktığımız zaman ortalama %85 oranında kadın popülasyonunun 14. gün ile 15. gün yumurtlama dönemi olduğunu varsayarsak, bu yumurtlama döneminde ortaya çıkan yumurta hücresinin döllenmesi ise yine bugünlere tekabül eden işte bir spermin aşağı yukarı yaşama sürecinin 96 saat olduğunu varsayarsak 14. gün ile 17. gün arasında döllenme dediğimiz olayın ortaya çıktığını görüyoruz. Daha sonra biz <clears throat> yani 266 güne indirirsek bunu, yani 14'ü çıkarıp 266 gün sonra doğum olacağı ortaya çıkıyor. Yani bilmemiz gereken şudur: gebelik 40 hafta sürmektedir ve biz bunu son adet tarihinin ilk gününden olarak hesaplayacağız. Şimdi anne adayların dikkat etmesi gereken bazı hususlar tabii ki burada üzerine basmamız gerekiyor. Örneğin gebe kalmadan önce bazı vitaminlerin kullanımı, özellikle folik asit. Bu folik asit dediğimiz vitaminin önemi son yıllarda ciddi derecede artmıştır. Bu folik asit destekli hastalara baktığımız zaman beyin ve omurilikte meydana gelen hasarların %50 oranında azaldığı ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla gebe kalmayı düşünen anne adaylarının mutlaka folik asit desteği almasını kesinlikle öneriyoruz. Şimdi birinci hafta dediğimiz zaman şunları sıralayalım. Yumurtlama, akabinde döllenme ve Bunun önemi şudur: eğer hastamız, gebemiz daha doğrusu kötü alışkanlıklar dediğimiz sigara veya düzensiz beslenme gibi bazı veya alkol alımı gibi bazı hususlar varsa artık ikinci periyotta, yani ikinci 14 günlük dönemde bunlardan uzak durmasını tavsiye ediyoruz. Tabii ki her adet döneminde hamile kalamayabiliyor hastalarımız. Bunu şöyle düşünmek lazım. Bir kadının bir yıllık süreç içerisinde gebe kalma şansı %60 civarındadır. Dolayısıyla ilk ayda korunmasız dönemde hamile kalamayan bir hastanın ikinci ayda ben hamile kalamıyorum diye doktora başvurmaması gerekiyor. Her şeyi normal olan, düzenli adet gören bir anne adayının en az bir yıl geçmesini, gebe kalması için bir yıl geçmesini öneriyoruz.